Vatandaşlarımın hepsi kötürüm. Hepsi kötürüm kalmış. Kutsal göle giderken başım eğik geçiyorum önlerinden. Elimden bir şey gelirmiş gibi. Bir mucize yaratabilirmişim gibi. Bir şey yapabilirmişim gibi bakıyorlardı. Kin dolu, nefret dolu, umut dolu bakışlar. Daha ne kadar sürecek? Daha ne kadar aldatacağım onları? Yeter be! Amma da zor işmiş ha! Koltuk değneğiyle geziyorum. Koltuk değneğiyle geçiyorum önlerinden. Başım! Başım! Beynim karıncalanıyor. Düşünemez oldum. Toparlanmam lazım. Mecburdum. Mecburdum buna. Topraklarımızın yüksek çıkarları için mecburdum buna. Kimsin sen? Ne güzel selam veriyorsun. Kim bilir ne mutlusun. Bekleyip arzuladığın bir şey yok değil mi? Yapmak isteyip de yapamadığın, yapmak isteyip de yapamadığın. Daha da önemlisi ne doyuyor, ne acıkıyorsun. Daha da önemlisi düşünmüyorsun. Seni kurmak yeterli.
Kin yok senin gözlerinde. Bugün gördüğüm kin dolu bakışlar. Ne güzel selam veriyorsun. Kötürüm de olmazsın.
Ulan neredesin, ne yaptın? Hangi dereye gittin yine? Kötürüm diye numara yapıyorsun değil mi? Kötürüm değilsin, yaklaş bakalım.
Kim bu? Ne oluyor? Kötürümüm ben. Kötürümüm ben. Kötürüm değil mi? Vatandaşlarım, inanıyorsunuz değil mi? Ben de kötürümüm. Koltuk denkliklerim şurada. Kötürümüm ben. Kötürümüm.
Eskiden neydin be? Ne oldu sana? Aklına estiği gibi hareket etmeye başladın.
Yo yo ben yapmadım. Derebeyleri. Derebeyleri papaz yaptı.
Unutma, seni bu hale getiren benim. Ben olmasam sen olmazdın. Ne çabuk unuttun beni, ne çabuk şımardın öyle.
Sen kimsin? Sen konuşuyorsun. Evet, kötürüm değilim. Kötürüm değilim. Keyfimce aklıma estiği gibi emirler veriyorum.
Bugünlerde azıttın işi. Unuttun gerçek sahibini. Duymaz oldun dileklerimi, görmez oldun halimi. Neredesin, nerede saklanıyorsun?
Evet, saklanıyorum. Saklanıyorum sizden. Anlıyor musun?
Başına bir iş gelecek böyle giderse.
Başıma bir iş mi gelecek? Başıma bir iş mi gelecekmiş? Defol! Allah'ın belası. Başıma bir iş gelecekmiş. Kim hangi cüretle bana bir şey yapabilir? Başım! Başım! Acaba kazığa bağlı delikanlı hala yerinde mi? Yerinde mi?
Ah. Ah. Allah'ın cezası soyamamış. Lan nasıl soydun lan bunu? Aha, yakıştı mı? Ah! Sayın vatandaşlar, dikkat dikkat! Bu bir ihtilaldir. Sayın vatandaşlarım, bu geceden itibaren ülkenin demokratik nizamı sağlam ellere geçmiştir. Vatandaşlarımızın gelişmeleri takip etmeleri rica olunur. Şimdi geçici hükümet başkanının, yani benim millete hitabesini dinleyeceksiniz. Aha, aha. <laughs>
Neredesin ulan, neredesin? Hiçbir... Parçalanmış! Demedim mi ben sana gitme diye, demedim mi?
Sayın vatandaşlarım! Ah! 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 Sayın vatandaşlarım! Ah! Ah be, Meret yine guruldamaya başladı ya. E, bana yiyecek bir şeyler getirsenize.
Demedim mi ben sana aklına estiği gibi hareket etme diye? Bak neler geldi başına.
Sayın vatandaşlarım! Lan sus Allah'ın cezası! Sayın vatandaşlarım! Yıllardır bir musibet kişinin keyfine çile çekti. Gün oldu aç kaldık. Gün oldu çöp tenekelerimiz boş kaldı. Gün oldu boşuna çöp tenekelerinde yiyecek bir şeyler aradık. Şimdi sorarım size. Bütün fedakarlıkların karşılığında ne bulduk? Bomboş çöp tenekeleri. Bu insanlık mı? Bu adalet mi?
Değil tabii değil. Ağzı var dili yok bir şey bir şey yapılır mı? Bu insanlık mı, bu adalet mi?
Ulan Allah'ın cezası, sus sus. Sana daha iyisini, daha söz dinleyenini alırım.
İstemiyorum.
Ulan darbe yaptık, darbe, sus.
Yoksa, yoksa sen mi kıydın?
Ya hay Allah belanı versin senin ya. Sayın vatandaşlarım, ülkemize çöken şu felaket bardağı taşıran son damla. Müdahale tam zamanında gerçekleşmiş ve başarı sağlanmıştır. <laughs> Bugünden itibaren her hanenin kapısında ağzına kadar dolu yemek artığı dolu çöp tenekeleri bulunacaktır. Haraç mezatta insan satışı kalkacak. İsteyen dilediğiyle, istediği gibi derebeylerine ve hükümete sormadan evlenebileceklerdir. Bu geceden itibaren geçici hükümet eski iktidarı feshetmiş ve cumhuriyeti ilan etmiştir. En kısa zamanda En kısa zamanda çöp tenekesi esasına göre bir anayasa ve seçim kanunu hazırlanılıp siyasi partiler kurulacak. Ülke vatandaşının hür iradesiyle seçilen kişiler ve partiler tarafından yönetilecektir. Bundan böyle bütün vatandaşlarımız zıplayarak, hoplayarak, koşarak, yürüyerek, durarak grev yapma hakkına sahiplerdir. Boykot da yapabilirler artık. Bu da anayasal bir haktır. Oh be! Amma da yoruldum yahu. Darbe yapmak da zor iş biliyorsunuz değil mi? Evet, kafa salladığınıza göre biliyorsunuz. Ee, e, ya ben biraz kestirsem mi şurada? Uyuyayım mı ben? E, ne dersin? E, sesi çıkmıyor.
Bence uyumalısın.
Evet, uyumalıyım. E, ben biraz kestireyim ya. Eh. Kıyafete bak. Ya hay Allah belanı versin seni ya. Lan bir uyutmadın Allah'ın cezası.
Kim bunlar be? Siz de kimsiniz?
Elma! Bağlılıklarımızı bildirmeye geldik efendim.
Bağlılıklarımızı bildirmeye geldik efendim.
Tanrı size uzun ömür versin.
Versin.
Versin. Tanrı ne muradınız varsa versin.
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 Tanrı sizi millete bağışlasın.
Bağışlasın.
E, ne olur Tanrı size onu yapsın, bunu yapsın, şunu yapsın. Bu ne lan? E, karnınız aç mı?
Ülkeyi kurtardınız efendim. Saygılarımızı sunarız.
Karnınız aç mı diyorum, anlamıyor musunuz? E, bundan böyle ülkede her şey var. Ülke büyük bir bolluğa erişti. Ya şunun şurasında bir saat bile olmadı darbe yapalı yahu.
Konuşmanızı dinledik efendim.
Dinledik.
Tam bir lider gibi konuştunuz.
Lider gibi.
Olağanüstü bir konuşma.
Olağanüstü.
Hepimiz tir tir titredik.
Dedik.
Yalnız konuşmanın bir noktasını pek anlayamadık. Herkes istediğini bol bol yiyecektir dediniz.
Siz değil.
Buğdayı da mı efendim?
Lan ülkede yiyecek başka bir şey mi var?
Ee, cüretimi hoş görün efendim fakat...
Söyle söyle. Dilediğin gibi söyleyebilirsin. Bundan böyle bütün vatanda vatandaşlarımız istediklerini söyleme hakkına sahiplerdir.
Madem ki huzurunuzda dilediğimiz gibi konuşma hakkı bahşediyorsunuz, o halde arz edelim efendim.
Arz et arz.
Vatandaşlar her şeyi yiyebilirler buyurdunuz. Vatandaşlar buğday yiyemezler efendim.
Vatandaşlar buğday yiyemezler efendim.
Neden yiyemez abi?
Hmm, çünkü efendim bildiğiniz gibi devrilen iktidar zamanında kutsal balıklar öldüğü için vatandaşın elindeki buğdayını hükümete teslim etmesi kararı alınmıştı.
Alınmıştı.
Vatandaş teslim ettiği buğday karşılığında dört sigara tohum alıyordu. Evet dört.
Demek bu buğdaylar kutsal balıklara serpiliyor.
Sen biliyor.
Hmm.
Hı hı.
Demek kutsal balıklar ölüyorlar.
Ölüyorlar.
Va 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 va. E, demek bu buğdaylar kutsal balıklara serpilmeli.
Sen biliyor.
Ha.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Ha. Yeter lan. Peki.
Peki. Peki.
Bu kutsal balıklara
Kutsal balıklara.
vatandaşlardan biri yiyor olamaz mı?
Haşa haşa haşa.
Vatandaşlarımızın
Vatandaşlarımızın
dini inançlarına
dini inançlarına
ne kadar temiz hislerle
ne kadar temiz hislerle
Ne kadar temiz hislerle
meşbu bulundukları inkara kabil olmayan bir gerçektir.
meş...
Nasıl?
Tutuyor, vallahi tutuyor. Bizi gibi olacak galiba.
Ya sus Allah'ın cezası. Vatandaşlarımızın buğdayı teslim etmeleri konusunda onlara ne verin? Yani ihtilali ne için yaptım? Bir sebep, küçük de olsa ki biz onu sonradan büyütebiliriz. Olmak gerek. İhtilalin bir amacı, bir nedeni olması gerek.
Biz vatandaşlarımız her şeyi düşündüler efendim.
Her şeyi.
Vatandaşların verecekleri buğdaya karşılık bizden ve tabii ki başta sizden alacakları şey paha biçilemez bir değerlidir efendim.
Nedir o?
Ayak bacaklar. Onların yıllardır ümitle bekledikleri şey. Hı hı.
Ha ha.
Hı hı.
Hı hı.
Ulan nereden buldunuz bu ayak bacakları?
<laughs> Nereden olacak? Yabancı ülkelerin gönderdikleri yardımlardan.
Lan fitne fücur. O yardım kolisinin içinden diş fırçası, ayakkabı, bir tuvalet kağıdı çıkmıştı.
Efendim, yüzyıllardır edindiğimiz tecrübeler göstermiştir ki vatandaş her istediğini vermek hatadır.
Hatadır.
Hatadır. Biz vatandaşa sadece ayakkabıları verdik.
Verdik.
Verdik. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunları da verseydiniz.
Hayır.
Hayır.
İzninizle arz edeyim ki efendim, vatandaştan her şeyini alabilirsiniz.
Her şeyi.
Sesini çıkarmaz. Alamayacağınız ya da almamanız gereken tek şey vatandaşın umududur. Vatandaşın tek geçimi umuttur.
Vatandaşın tek geçimi umuttur. Ayakkabı vatandaşın umudunu ayakta tutmuştur. Madem ki ayakkabı geldi, ayak bacak da gelecek diye düşünür vatandaş.
Arz
Arz edebildik
Arz edebildik
edebildik mi
mi efendim?
mi efendim?
efendim?
Arz ettiniz, arz ettiniz. Ulan siz de Allahsız.
Biz!
Ulan siz de namussuz.
Bize bize derebeylerine!
Ulan siz de fitne fücur aşağılık heriflersiniz.
Üstümüze iyilik sağlık!
Söyleyin ulan. Bunun karşılığında benden ne istiyorsunuz?
Gayet basit efendim. Vatandaş önceden olduğu gibi buğdayını devlete teslim edecekler.
Ee ondan sonra?
Ondan sonra belki bunun gibi bir sürü yeni ayak bacak, belki de aldığımız buğdaylarla daha iyilerini yaparız.
Ondan sonra?
Öyle mi yaparız?
Yaparız.
Belki fabrikalar açarız. Bu fabrikanın açılması da yapacağınız büyük kalkınmanın ilk hamlesi olur. Bu hamle size ve dolayısıyla bize ülkede büyük bir minnettarlık sağlayacaktır.
Ee, demek öyle. Ee, neyse neyse neyse.
Hı hı.
Dediğiniz gibi yapın. Buğdayın teslimi konusundaki karar yürürlükte kalacaktır, o kadar.
Anlayış göstereceğinizi biliyorduk efendim.
İş göstereceğinizi biliyorduk efendim.
İzninizle.
İzninizle.
Yahu bu ülkede kutsal balıkları yiyen bir inansız, bir ahlaksız, bir namussuz, bir şerefsiz var mı lan? Delikanlı orada o kazıkta bağlı kalacaktır, o kadar.
Vallahi selam veriyor. Bir kuruyorum selam veriyor. İki kuruyorum hem selam veriyor hem de veriyor.